Allah Allah. Hala servis gelmedi ya. Oh. Okula da zamanında geldim. Evet gençler. Günaydın. Başlıyoruz. Hadi herkes açsın kitaplarını. Sayfa 55. Açtık, bekliyoruz bakalım.
Açtık hocam. Açtık hocam, açtık. Uf, saatler de geçmek bilmiyor. Arkadaşlar, teneffüs vakti. İlk teneffüsünüz, çıkabilirsiniz. Oley be kanka. Sonunda teneffüs geldi. Ne yapacağız? Boş ver kanka, gel biz dedikodu yapalım ya. Zaten 10 dakikalık vaktimiz var. Evet çocuklar, şimdi öğle teneffüsü vaktiniz. Yemeklerinizi yiyebilirsiniz, afiyet olsun. Gelsene. Oh. Kanka, bana da çikolata verir misin? Canım çok çekti. Oo kral, bana da versene çikolata. Alın buyurun arkadaşlar, yiyin, afiyet olsun. Yiyin yiyin, merak etmeyin. Sağ ol kanka. Bir de Alman çikolatası çok güzel. Harikasın Damlayız. Görüşürüz. Arkadaşlar, okulumuz bitti. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Oley be, okul bitti. Çok şükür okul bitti. Oh. Üstümden büyük büyük kalktı ya Rabbim. Oh. Evime de geldim ya. Oh. Okul bitiyor diye hayat bitmiyor maalesef. Dersler, ödevler bitmiyor. Birazcık tekrar yapayım bari. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Ah be, olmadı ya. Kaybettim. Ne güzel. Yürüyorum. Güzel kitap. Beni sardı. Çok uykum geldi ya. Yatacağım artık. Uyuyayım artık, çok yarın okul var yine.